Ben Umut. Bugün Minecraft Skyblock maceramın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Yanında e, kanka neredesin ya? Evet arkadaşlar, kankam nerede benim? Bu arada yanında Furkan vardı da. Neredesin oğlum lan? Bulamıyorum seni bak. Oğlum neredesin? Nerede lan bu? Acaba burada mı lan? Lan! <laughs> Oğlum ne yapacağım? Beni, beni mi, bana mı geçirip aşağı atacaktın beni?
He, ama kendim
<laughs> Gel şimdi geçir o zaman.
ne? Düştüm.
Düşmedin. Ha, gitti şimdi ben. Lan ben de atladım ya.
Zevkli. Oğlum sen bunu görmedin mi? Bak, önceki bölümde şurayı görmemişsin.
Nereye bakayım?
Şuradaki elmas var bak burada.
Çekil.
Kırmızı butonu elması görmemişsin. Yuh.
Oha. <laughs> Arkadaşlar biz bugün şuradaki dünya gibi adaya gitmeyi planlıyoruz değil mi kanka?
Evet, bu önceki bölümünü izledim ben bunu.
Al! Oha, nerede durdum kanka, gel de baksana bir. Bak bir nerede durdum.
Bakayım mı?
Bak vurma. Allah rızası için vurma.
Vurmadı. Ha.
Eğildim çünkü atamazsın. Ama öldürebilirsin. Oğlum ya arkadaşlar bir şey göremiyorum. Arkadaşlar ben geçen bölümde buralara çit koymadı mıydım? Yok mu oldu onlar? Neyse.
Ve benim eşyalarıma ne oldu?
Arkadaşlar.
Şok şok şok. Bu haberi çözün.
<laughs> Bekle, kablo düştü.
Kanka
Priz düştü, bir dakika. Kanka iki tane ağaç büyümüş gel. İki tane ağaç büyümüş gel, bunları kessene.
bekle, basmak yapayım, basmak.
Kanka iki tane ağaç büyümüş gel, onları kessene. Ya da sen oraya doğru yol yap. Yolu bitmesine yakın beni çağır, tamam. Ha?
Tıkam tıkam tıkam.
Ya da yolu ben yapayım mı lan?
Yap. Ben burada
Sen kırık taş kır, ben de baltayla şuradakileri kırayım da. Kanka benim sana yaptığım balta yok. Kırık taşın içinde kaldı benim. Benim sana yaptığım balta yok ama kanka.
al. Al.
İyi de ben sana taştan balta yaptıydım. Kanka ne yaptın?
İşte benim oyun bir yanına sıfırlanmış mı?
Ne yaptın kanka?
Ne?
Buraya niye bundan koydun?
Ben koymadım ki.
Kanka şunu kırar mısın elinde hazır kazma varken?
Ben kırma, koymadım ki oğlum bunu.
Oğlum bende kazma yok. Ne yapabilirim? Kazma diyorum ya. Kazma yok işte. Ya geçemiyorum.
Kazma ne oğlum?
Ya şu otomatik zıplamadan nefret ediyorum. Kapatacağım ben bunu ya. Şu otomatik zıplamayı kapattım.
Al. Ben sana burada basamak yapayım, taş toplayıp sen de yol yapmaya git.
Tamam bekle, ben şu ağaçları kıracağım.
Al, ben buraya yap.
Ya da ağaçları sen kır, al şu baltayı, ben yol yapayım.
Tamam. Al.
Al baltayı.
Ben de var la.
Olsun.
Kendime taştan yaptım ben.
Kaç tane basamak var? otuz tane.
Al şunu da. Gel. Dön, al şunu.
Neyi?
Aldın ya elini.
Baltayı ne yapayım oğlum ben?
Atma.
Lan! <laughs>
La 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 la. Odun toplamaya giderim. Sen iki tane mi büyümüş diyordun değil mi?
Hı.
Üç ama.
Nasıl be?
Vallahi üç.
Oha o fidan da büyümüş lan. Ne ara büyüdü o?
Şuradaki diğer tekinci fidan nerede?
Lan bak gene düştüm.
Oğlum eğilerek git bari. Anam. Yolun ortasını tamamlayamıyor musun? Yamuk yumuk yürüyorsun.
Lan! Bak uyuz oldu be. Oğlum bu ne lan, şimdiden üç dakika geçmiş.
on beş tane odun buldum kanka.
Hatta üç dakika otuz altı saniye.
Geliyorum odun buldum.
Tamam kanka sen o odunlarla bana şey yapsana bir tane. Lan! Oğlum ya küstüm ya, yapma.
Şaka şaka troll.
Oğlum bak video, videonun içine ettin, yeter artık.
Troll. Trolladım babuş. Eee. Vay. Kendim atladım var ya bir de.
Babu ödeştik. Ödeşeceğiz.
Oğlum baksana adı ne güzel olmuş diyecektim, öldüm artık.
Babu bak atma.
Vurmayacağım oğlum.
Oğlum bak görüntü <laughs> bebe aşağı düştü. Oğlum bak görüntünün içine ettin, yeter.
<laughs> Ne yapayım? Ben oğlum onu bak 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 altmış tane.
Bakamıyorum bro.
Ben sana bakma dedim.
Kanka daha üç tane mi koymuşsun?
Oğlum zombiler içi zombiler şurada yani kapıyı kırıyor ya.
Evet.
Bak şimdi artık kapıyı kırınca geçemeyecekler bak. Bak kırdı ya kapıyı.
Biz nasıl geçeceğiz?
Biz de bunu açacağız. Bak bunu açacağız.
Yalnız yükseliyorsun, oradan nasıl geçeceksin?
Kapıyı da açacağız.
Ana bebe geçti lan.
Ne geçiyorsun oğlum?
Kanka adaya yaklaştım ben.
Bak bak bak. Hem bu varken de geçiyorum. Bak bak. Bu var ya. Al.
Oha. Kanka. Slab'im bitme, bitiyor. Bekle bitince sana söylerim, bana yenisini getir tamam bitince.
Tamam.
Lan ne yapıyorum ben? Yamuk yumuk gittik. Neyse buradan gidelim. Yamuk yumuk gittik lan. Ne yapıyorsun Tofaşçı Furkan?
Oğlum o ne?
Ne yapıyorsun Tofaşçı Furkan? <laughs> Kanka bir şey soracağım. En sevdiğin araba ne?
Tofaş ne olacak?
Tofaş Şahin mi? Veh iğrenç.
Ne oğlum, Türkiye arabası işte.
Haklısın, Türk arabası.
Sen gidiyorsun Ferrari, Lamborghini, ne yapacaksın onları?
Spor araba, ben spor araba seviyorum oğlum.
Sanki alacaksın da Allah Allah.
Belki alırım, nerede biliyorsun?
Ben hiç alamaz.
Niyeymiş o bro? Lan slab'im bitti. Adaya çok... Oha elmas var kanka, adam da orada. Oğlum benim ekrandan baksana. Bak şuraya.
Oo.
Oğlum o da o adanın o adanın içinde kim bilir ne madenler vardır.
Demek ki içeride daha çok vardır elmas.
Kanka çabuk bana slab ve kazma ver.
Kazmayı ne yapacaksın?
Lan oradaki demirleri kazıp demir kazma yapacağım.
Kanka al yirmi dört tane step.
O elması nasıl alacağız? Step değil o slab. Bir tane taş kazma ver çabuk.
<laughs> Sandığı aç bak al.
Getir sen getir.
Yarabbim bak vallahi aşağı düşerse kendiminkini vermem bak.
Hadi hadi çabuk gel.
La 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 la.
Bana doğru at direkt.
Hadi bak.
Aha bırırı. Heh, düşmedi iyi.
Ben de yardım ediyorum. Çekil. Çekil.
Bro bir dakika durur musun sen?
Al şunları da al. Şunları da bitince koyarsın iki tane taş var.
Kanka bir şey diyeceğim sana. Kanka bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim kanka sana. Alo kanka cevap versene.
Ne var?
Lan!
Balta attı salak.
Salak mı? Oğlum boş ver zaten tahtadan. Oğlum ya yapma!
Baltayı mı attın sen?
Evet.
E tahta mıydı? La ben kazmayı attı sandım la.
Ya oğlum ya ne yapıyorsun sen?
Lan düştüm. Oğlum bu iki, bir sonraki bölümlerde falan genişletek la ikili yapak. Baksana düşüp duruyoruz oğlum bu ne?
Hmm. Aa, bence bir daha gitmeyiz bu platformdan. O adadakileri ele geçirdikten sonra.
Niye belki taş lazım olur.
Gene aşağı düştüm hemen. <laughs> İsminden gördüm oğlum biliyor musun?
Ne yapayım oğlum?
İsminden gördüm. Kanka bayağı yaklaştım.
Bitti mi blok?
Hayır on dört tane var daha.
Yeter oğlum onlar.
Kanka. Kanka redstone bak. Oğlum ya niye atıyorsun?
<laughs> Etkileyecek diyor.
Oğlum bak. İzleyenler diyor ki bu ne ya? Habire düşme, habire ölme ekranı görünüyor diye. Habire ölme ekranı görünüyor diyorlar. Bu ne biçim video izlemeyelim diyecekler bak senin yüzünden.
Ama daha güzel. Ben tamam ben burada şey
Bak sana geçiririm bir tane kırık taşa gidersin. Bebe nereye uçtu lan bir anda?
toplayayım.
Lan fırlaştık.
Bir dur oğlum oyun donuyor.
<laughs> Kanka seni gene oyundan atarsa uyuz olurum. Bırırı. Oh efsane. <laughs> Ay bebe gene düştü. Ay pardon <laughs> yanlış görmüşüm. Kanka yağmuru kapatır mısın? Hayır öyle işte.
Ee,
Ben de sabah yapayım hemen. Bırırı aşağı düştüm. Lan hay benim yapacağım bir şey ben.
Kanka ben buraya bir stek tane taş toplarsam helal.
Bit stack ne lan? Bit stack ne? Bit stack o.
Bir stek diyoruz biz.
Yani altmış dört evet. Lan
Ben şarjı altmış dört olunca bile bir stek diyorum lan.
altmış dört olan her şeye bir stack diyor be. Tamam. Kanka ben yavaştan yükseliyorum artık.
Yandım lan.
Ne oldu oğlum? <laughs> Bebe yandı ya, lava uçtu.
Yandım. Kenardaki lava takıldı.
<laughs> Kırık taş lava mı gönderdi seni kanka?
Nasıl göndereceğim, üstünü kapat.
Kanka.
Ya kenar kenarıya bir yan.
Kanka adaya aşırı yaklaştım. Kenarıya değil, kenar. Oh.
Öf, ne yapayım, karıştırıyorum, benim mi suçum, Allah Allah.
Evet, senin suçun bro.
Kafamın suçu.
<laughs> Allah! Ya kanka aşırı yaklaştım adaya, baksana yola.
Biz de düştük, farkında mısın?
<laughs> Bence oğlum farkında değilim de.
Oğlum.
Ay pardon pardon. Oğlum nerede durdun baksana. Bak benim monitörden. Bak bir bak benim monitörden bir bak. <laughs> Bir eğilsene bak ne olacak, eğil bir. Baksana oğlum. Oha! Ben aşağı atladım.
Ne var?
<clears throat> Lan aşağı düştüm.
Bak bak şöyle yapacağım. Bak düş.
Oğlum aşağı düştüm. He.
Sen ne diyorsun? Bak ben çapraz çapraz gidiyorum. La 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 la. La.
Ben de çapraz gidiyorum, ne var? Merdiven gibi yapmaya devam et ha. Lan! Aha.
Ağzını sıç.
<laughs>
Bak oğlum bak. Küfür ettireceksin ya.
Mehmet çok kötü. <laughs> Bak küfür etme, döverim seni.
Oğlum küfür ettireceksin ama. Yeter.
Kanka artık dümdüz yukarı gidelim, tamam.
Tamam. On bir daha odaya gidemeyiz ki o zaman. Ne sen sen git ya öyle.
Kanka bloğum bitti.
Bana ne?
Blok atsana lan.
Merdiven şeklinde yapacaktım.
Kenarıya evet. Lan bir tane daha slab koy. Ana blok geldi. Babu bekle babu.
Çekil.
Koy slab'ı babu. Babu niye blok koydun babu? Neyse ben dümdüz çıkıyorum kanka.
Slap koydum.
Babu blok ver blok.
Ben bir daha nasıl çıkacağız Umut?
Merdiven yapar dayanırım ben. Babu aşırı yaklaştık içine. Ananı satayım, aşağı düştüm.
Ben parkurlu çıkıyorum.
Ben de. Allah!
Bak yanlışlıkla basıyorsun. Aa, görüyorum ben seni.
Oğlum bak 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 gene aşağı gidiyor ya.
Ya ben senin ekranı görüyorum. Şöyle basıyorsun ya.
Oğlum ekrana ne vuruyorsun? Yanlışlıkla dokunuyorum. Ne yapayım, düğmeler küçük geliyor.
E ben sana büyüt diyorum.
Tamam büyüteyim arkadaşlar, bir dakika ben düğmelerimi büyütüp hemen geliyorum. Arkadaşlar düğmelerimi büyüttüm. Ve Furkan beni yanlışlıkla aşağıya attı. Yeniden geldim. Kanka blok getir.
Ben burada yapıyorum.
Adam bildiğin beleş angarya çalışıyor ya. Oğlum neredesin? Lan neredesin? Ay yoksun ki haritada.
Nasıl lan? Hiç attım attı dedi mi?
Yo. Aha seni oyundan atmış lan. La bu nasıl iş la?
Ee,
Ee, arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar gene sistem Furkan'ı oyundan attı.
bir çekilirsen mutlu olacak.
Lan! Bak oğlum millet hiçbir şey göremiyor.
Ne yapayım, çekilmen lazım.
Bak kanka çekil de sen yeterdi.
Ben çekil demem. Atarım. Ama ne güzel düştü.
Furkan bak ya böyle oyunum ben.
Aa. <laughs> Yazık. Bir bak bana.
Bak geri düşersen ben çıldırırım. Bak ne yapıyorsun oğlum, oradan nasıl zıplayacağız biz?
Yanlışlıkla koydum.
Yani estan zıplanılıyor. Zıplanılabiliyor.
Koyun lan.
Lan!
Aa,
<laughs> Ne?
var ya iki üç beş.
Gene seni attı yalnız. Ha pardon, attı buton gibi şey gördüm. Bir an ne dedin lan sen demin?
Orayı kes.
Ha?
<laughs> Orayı kes.
Kesilmez ki oğlum. <laughs>
Ya aman duymamışlardı.
Ne dedin ki lan, kulağıma söyle.
Hatırlamıyorum.
<laughs> Tamam, videoda görürüm.
Ama hakikaten hatırlamıyorum.
Videoda görürüm ben. <laughs> Lan!
A A A.
Neyse arkadaşlar biz bu videoyu bitirelim artık. Çünkü bir dakika zamanımız kaldı. Kanka bir dakika içeri girme, ben de geliyorum. Ee, hadi bakalım. Neden durdu lan karakter? Oğlum bak oyun takıldı demin ve gene düşüyorum.
Ben de düşüyorum.
<laughs> Lan! Ah! <laughs> Oh pardon kanka.
İyi kurtardım var ya.
Ah!
Da babam ba babam ba. Ben seni geçtim ki.
<laughs> Yo. Ana seni gene mi oynattı? Yok.
Kastı. Kastı o.
<laughs>
Bak ben senden daha pro çıkıyorum. Daha.
Kanka ben artık içeri atlayabilirim buradan.
Kanka son bloğu da koydum.
Oh! Oh! Oh!
Oo!
Oh! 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 Oh!
Arkadaşlar gördünüz mü?
Arkadaşlar, arkadaşlar. Yeah, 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 yeah. Oğlum bu ne lan, çıldırdım. Hadi.
Tamam arkadaşlar yavaş yavaş.
Lan aşağı düştüm. Neyse arkadaşlar.